Kullanıcılar, Amazon gibi büyük alışveriş platformları yerine alternatif platformları tercih ederek gizliliklerini koruma yoluna gidebilirler. Bu tercih, yalnızca bireysel gizliliğin sağlanması açısından değil, aynı zamanda toplumsal bir değişim ve etki yaratma potansiyeli açısından da önem taşımaktadır. Amazon'un gizlilik politikalarındaki olası değişiklikler, kullanıcıların verilerine olan güvenini sarsma riski taşımaktadır. Bu nedenle, kullanıcılar, bu güncellemeleri dikkatle takip ederek daha bilinçli hareket etmelidir. Özellikle, Alexa'nın ses kayıtları üzerindeki kullanıcı kontrolünün azalması, kişisel verilerin korunması konusundaki tartışmaların yeniden alevlenmesine zemin hazırlayabilir. Bu durum, kullanıcıların alternatif platformlara yönelmesine yol açabilecek bir etken olarak öne çıkmaktadır. CNET tarafından gerçekleştirilen bir anket, insanların %70'inin sesli asistanların gizliliği konusunda endişe duyduğunu göstermektedir. Bu yüksek oran, günümüzde kullanıcıların güvenlik kaygılarını artırırken, gizlilik konusundaki hassasiyetin altını çizmektedir. Amazon, kullanıcıların ses kayıtlarını işlemek amacıyla bu verileri kullanacağını ifade etmektedir. Bununla birlikte, bu durum, kullanıcıların kayıtları üzerindeki kontrol kaybı riskini de beraberinde getirmektedir. Geçmişte, Amazon çalışanlarına Alexa'nın ses kayıtlarını dinletip not almaları için görev vermiştir. Bu durum, gizlilik ihlalleri ve güvenlik kaygılarını artıran bir durum olarak dikkat çekmektedir. Ayrıca, Amazon, Alexa'nın performansını artırmak için kullanıcıların ses kayıtlarını toplamak istemektedir. Ancak, bu yaklaşım, kullanıcıların gizlilik endişelerini daha da derinleştirmektedir. Şirketin politikalarını kullanıcıların hoşuna gitmeyecek şekilde değiştirmesi, müşteri kaygısını artırmakta ve bunun sonucunda Amazon'un daha fazla müşteri kazanma konusunda çaresiz görünmesine neden olmaktadır. Sonuç olarak, tüketicilerin gizliliğini korumak için Amazon gibi büyük şirketlere karşı durmak kritik bir önem taşımaktadır. Bu tür şirketler, yalnızca verilerimizi ve paramızı hedef alarak bireysel gizliliğinizi tehdit edebilir.